Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Brawl Stars oynayacağız ve 9000 kupa videosu çekeceğiz. Hatta 9100 bile olabiliriz, bilmiyorum. Hesabımda bu, beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Cool Headed in Palace. Evet, şimdi oynamaya geçelim arkadaşlar. Şu Kenji'yi mi oynasam, yok Fang oynayayım arkadaşlar. Fang'le olurum diye düşünüyorum. Ama şimdi bir şey diyeceğim. Çok yüksek kazanma karakterle bir maç yapmalıyım. Neden biliyor musunuz? Çünkü tek seferde çok kupa gelsin diye. Arkadaşlar durun, mesaj geldi. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oynayacağız. Savaş topu olmuş, bilmiyorum. Neyse, kazanmamız için şey yapmalıyız. Aa, Messi'yi sevmem ben kanka. Ben Messi'yi sevmem, ben Messi'yi. Tamam, şu sen kimsin lan, ablamı vuruyor? Olmaz sana. Ablamı vuruyorlar arkadaşlar. Neyse, Messi orada gol attı. Aa, atamamış. Eş varmış. Neyse, ben de o zaman ulti ile atarım. Aa, olmadı. He, adam tuttu. Arkadaşlar 412 canım kaldı. Hayat mücadelesi veriyorum. Messi be. Neyse arkadaşlar, hemen şöyle adamları vuralım. Aa, Byron ona can verdi lan. Neyse arkadaşlar. Şöyle adamları vuruyoruz. Hı ya. Bak Byron, bana bulaşma oğlum. Bak gördün mü ne kadar canını azalttım. Neyse, ablam attı gol arkadaşlar. Hemen şöyle. Oo, kazanmamıza bir maç kaldı arkadaşlar. Ay, kazanmamıza bir maç kaldı diyorum. 9000'e bir maç kaldı. Ablamın profiline onu arkadaş ekleyebilirsiniz. İyi oyunduk. Aynen. Mesajdan yazsana lan.
Hadi devam. 9000 kupa olma maçı. Hadi bakalım. Haydi yaparız. Tek yapmamız gereken topa odaklanmak ve topu şey yapmak. Gol yapmak. Top bende. Aa, ablam niye oynamıyor? Abla. Ablam oynamadı, bilmiyorum. Allah, ben burada öleceğim galiba. Arkadaşlar öleceğim ben. Hop. Kaçarım. Haydi bakalım. Hop. <laughs> Bakkala. Haydi bakalım. Kurtar onu. Hayır. Ya. Neyse ya. Bir şey olmaz. Belki geri çevirebiliriz. Trunk atamazsın, atamadın. Oh! Sonunda. Çok az canım kaldı arkadaşlar. Hayat mücadelesi veriyorum şu an. Oğlum, alın topu. Yaparsınız hadi. Yok, yapamadım. Abla git abla, hadi abla hadi. Ablam öldü. Ablam öldü. Belliydi. Trunk öyle bir şey yok kanka. Hadi Trunk ölecek arkadaşlar. Yaparsınız. Moa'yı öldürürüm ki ben. Hı. Git bakalım dostum. Hayır ya. Yeter ya, yeter ya. Başka karakter seçmem lazım benim. Bu savaş topunda iyi giden tabii ki de Trunk. Trunk'un ultisi dolduğunda zaten savaş topu bitmiştir. Herkes Trunk'lı ulti şey yapıyor. Ablam bir şey yazıyor arkadaşlar.
Tamam, şimdi bir şey yazmıyor. Devam. Şu Berry'den ulti. Hayır hayır. Tamam, bana saldır bakayım. Ha, o. Ben niye adamları kendimi saldırtıyorum? Cidden anlamıyorum ya. Neyse, hemen ultiyi doldurmam lazım benim. Hemen. Oğlum benim ulti dolmak üzere lan. Sen şuna yaklaşarak ultiyi doldurabilirim. Yo, olmadı. Dur sen şuraya bırakayım topu. Hı, tamam. Ultim doldu. Şimdi gol zamanı kankalar. Hop. Hop. İşte bu be. Böyle trunk. I am trunk. Hayır. Krov. Krov. Abla. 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 Uy, tam attı. Çok güzel. <laughs> Çok güzel lan. İşte bu lan. Tam da 9000'de doğdu. 9000 oldum arkadaşlar. İnanamıyorum. Dur ablama yazıyorum arkadaşlar. Yazdım. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videomuz bitmiştir. Zaten 9000'e de ulaştık. Bu kadar yeter. Görüşürüz arkadaşlar.